İstanbul'da bir banka şubesinde müdür olarak çalışırken zimmetine 4,5 milyon dolar ve 500 bin sterlin geçirdiği iddiasıyla 19 yıl firari olarak aranan 1001 Surat lakaplı Elbeyi Alemdağ'ın tutuklandıktan 12 gün sonra tahliye edildiği ortaya çıktı. Dava zaman aşımı gerekçesiyle düşürüldü.
Müşterilere boş dekontlar imzalattı, zimmetine 4,5 milyon dolar ve 500 bin sterlin geçirdi. Yaklaşık 100 milyon liralık vurgun yapan Binbir Surat Banka Müdürü 19 yıl kaçtı. Yakalandığında ise sadece 12 gün cezaevinde kaldı. İstanbul'da özel bir bankada şube müdürü olarak çalışan 61 yaşındaki Elvi Alemdağ hakkındaki suçlamalar 2001 yılına dayanıyor. Yeni hesaplar açacağını söylediği müşterilere boş dekontlar imzalatıp onların paralarını zimmetine geçirdi. Bir müşteri hesabındaki paranın kaybolduğunu ihbar edince banka müfettişleri soruşturma başlattı. Hesaplar incelendiğinde 39 müşterinin parasının çalındığı ortaya çıktı. Zaman aşımı süresi dolmak üzereyken Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri dosyayı raftan indirdi. Şüphelinin İstanbul'da saklandığı ev tespit edildi. 2004 yılından bu yana sürekli kılık değiştiren ve Binbir Surat lakabıyla tanınan Alemdağ, 6 Ocak'ta ATM'den para çekeceği sırada yakalanıp gözaltına alındı. Şüpheli banka müdürü çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ancak tutukluluk süresi 12 gün sürdü. Mahkeme heyetinin 17 Ocak'ta verdiği kararda zaman aşımının dolduğu kaydedildi, davanın düşürülmesine hükmedildi. Yaklaşık 100 milyon liralık vurgun yapan Binbir Surat lakaplı banka müdürü günlüğü 8 milyon liradan 12 gün hapis yatmış oldu.